Saat nedeniyle herkese daha doğrusu günaydın demek isterdim ama videoyu ne zaman izleyeceğinizi bilmediğim için şu an merhaba diyorum. Kendimi tanıtayım önce. Beni tanıyanlar zaten biliyor. Ben Ahmet Sami ÖZDİNÇ. İzmir'de ikamet ediyorum. Bugün bir kardeşime yapacağım bir şakayla sizlerin karşısındayım. Şaka ağda bandı. Daha doğrusu ağda. Şu an fazla yüksek sesle konuşamıyorum. İçeride annemle babam yatıyor. Kardeşim odada yatıyor. Eğer olur da duyarlarsa şaka suya düşmesin diye. Kardeşim yani lisede okuyor şu an. Ve uzun zamandır da sporla ilgileniyor. Kendisi cross spor ile ilgileniyor. Yaklaşık bir aydır da spor salonunda kondisyon tutuyor. Cross yani cross bildiğimiz üzere koşu üzerine bir spor. Onun için ayaktaki kıllarının alınması bir yerde onun için de iyi olacak. İnşallah bu şaka onun için bir başlangıç olur. Şakaya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 4 tane ağda bandını Emre'nin bacaklarına yapıştırdım. Daha önce bu şaka için yapsam ne yaparsın gibisinden bir yoklama çekmiştim. Bayağı sert bir tepki almıştım. Hatta şöyle söylemişti. Kat ve kat fazla acı veren bir şakayla karşılaşabilirsin demişti. Böyle bir şeye kalkıştım. Umarım hakkımda hayırlısı olur. Birazdan Emre ile, yani birazdan demeyeyim, kalktığında Emre ne gibi bir tepki verecek göreceğiz şimdi. Kalk buraya bir de el salla. Şş.
Ya çekeceksin çek lan.
Dayanabileceğim mi lan?
Düzgün çekersen bir şey olmaz herhalde.
Allah bilmiyorum. Kazıyor bak.
Ya iyice yapıyor bir de ya.
He?
İyice yapıyor bir de. Çek şunu düzgün.
E oğlum Allah Allah, kökünden çekmesi lazım. Şu yer kaldı.
Onlar kesin hayvan gibi alacağım.
Sıkıyor mu?
Hı hı.
Oy oy oy. Acı var mı?
Yok yok. Acı yok, acı yok.
He?
Bir dakika. Şimdi orayı çektin.
Evet. Devam edeyim mi Emre?
Diğerini de çekmeyeceğim bu arada.
4 tane var.
Gel git. Diğerini çek.
Hangisini?
Solda yok mu oğlum?
Burada var, burada var, burada var.
Aranıyorsun değil mi sen?
E oğlum yapmayacak mıydın sonuçta?
Hayır be.
Güzel oldu ama lan.
Hı hı, çok güzel oldu.
Dua et yukarılara yap.
Tüm uykum içine ettim.
He?
Tüm uykum içine ettim.
Bir mesajı uyandın lan.
Hayvan ötüyor.
Ne?
Öyle mesaj mı olur? Onu değiştirmeyi unutmuşum.
Çekiyorum.
Çek anasını.
He?
Çek.
Ay. Emre.
Koptu mu lan?
Kökten gidiyor.
Diğer tarafları yapacağız bir de. Üf. Oğlum insan bir sorar abi yapacağım mı diye.
Oy. Oy ki oy. Oğlum ben sana desem yapmazsın sen değil. Ben biliyorum seni. Dur. Al sen kendini çek bence şurada.
Ya üf.
He?
Çek çek çek.
Daha içeride var ha.
Ya hayır bir git. Çek. Onları ben sana yaparım.
He, ben saklarım çünkü.
Emin ol bulamam abi.
Atarım çöpe. Hazır mısın?
Çek.
1, 2. Bu fazla gelmedi bunda.
Yanıyor yalnız.
İyi lan, dayanıyor yine.
Hı.
Çok mu acıyor?
Yanıyor yanıyor. 2-3 dakikalık bir alır.
Hadi son. Emre bu kötü yerde abim ve iyice yapıştı.
Ya şerefsiz oraya yapıştırılır mı ya?
Evet, tam yeri. Hazır mısın?
Hayır.
He?
Bu da hazır değil bu kadar.
Bence hazır olmalısın.
Çek. Bu acıdı.
He?
Bu acıdı. Hala acıyor.
Buz getireyim mi? Dur lan, koluna yapıştı.
Hala acıyor bu.
He?
Bu acıyor.
Çok mu acıyor?
Acıyor.
Kılların çoğu gelmedi ama.
Bu kalsın yerinde dedim. Oo, acıdı, hala acıyor lan.
Kalk, buz koyalım. Ya da dur ben getireyim. Bunun üstüne getirmek olur. Yandık yine, yandık valla.
Senin sana. Gerçek.
<laughs> Diğer adaları getireyim mi?
Ya git Allah Allah.
E abi beni ne bekliyor şimdi?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
Bulurum.
He?
O adalardır belki de.
Ağdalar mı?
Hı.
Bak ben şimdi sen şort giyiyorsun diye bilerek dizinin üstüne yaptım.
Sen uyumayacağım hiç.
Hayır yapacaksan yani diz üstüne yap da.
Hı. Diz üstüne baksana. Arkası. Baldır arası.
E ne yapayım oğlum, yüzüstü yatıyordum.
Ya bir git. Allah Allah.
İyi.
Uykumdan da etti saat kaç? Lan saat de 9 ya.
İnsafsız 7.30'da kalktım, 7.30'da.
Bunu yapmak için değil mi sadece?
Hayır, arabayı çektim. Ondan sonra uyumadım. Salih abiye sen bir teşekkür et. Abi kıllarımdan ettim beni. <laughs>
Ya bir gidin de uyuyayım ben. <laughs> Ha?
Gidin mi? Kime diyor oğlum gidin diye.
İşte git.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs>
Benim için dua edin.